Sayın seyirciler, Türkiye-İran sınırında yapımı devam eden güvenlik duvarında sona yaklaşıldı. Çalışmalar sürerken güvenlik güçlerince korunan sınır hattında kaçak göçmenlere geçit verilmiyor.
Türkiye-İran sınırında güvenlik en üst seviyeye çıkarıldı. Yasa dışı geçişler ve kaçakçılara geçit verilmiyor.
2 yıl önce Van'ın birçok yerinde, çarşı içinde, otogarda, küçük sanayi sitesinde, OSB'de her yerde göçmen görme imkanı vardı. Bugün dikkat etseniz Van merkezde gezdiğinizde bir göçmen bulma imkanınız yok. Otogarda eskisi gibi göçmen görmek, OSB'de göçmen görmek mümkün değil. Ama sınırda maruz kaldığımız göç baskısında bir artış var, onu kabul ediyorum. Ama geçmişle kıyaslanmayacak kadar bütün kurumlarımız, birimlerimiz bu anlamda seferber oldu.
Van'ın Çaldıran ilçesinin İran sınırında başlatılan ve Ağrı'nın Doğu Bayazıt'la Hakkari'nin Yüksekova hattına kadar uzanan modüler sınır güvenlik duvarı çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Özellikle Afganistan'da Taliban'ın Kabil'e girmesinin ardından İran sınırından Türkiye'ye düzensiz göçmenlerin baskısı beklenirken alınan yoğun güvenlik önlemleriyle sınırda kuş uçurtulmuyor. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bu sene bizim alınan önlemler ve sınır geçişleri kesinlikle geçen seneden çok çok daha üst düzeyde. Geçen sene de bir önceki yıla göre daha üst düzeydedir. Onun için bütün önlemler alınıyor. Bu sene bir de göçmen, düzensiz göçmen kaçakçılığı ilgili de iha, SİHA, dronları da en üst düzeyde kullanıyoruz.